Şu anda saat tam olarak
Oo, Bolu mu? Nerede abi oyun? Oyun nerede? Hani oyun?
iki. Umarım gözüküyordur. O halde başlayalım.
iki saat on sekiz dakika mı? Çok iyi ya bu arada.
Her zamanki gibi Unreal Engine'den yeni bir proje açtım. Ve bu sefer yapmak istediğim oyunun adı Bolu. Peki ya neden mi Bolu? Cevap basit.
Bu kadar basit işte, daha net bir cevap alamam.
Ve karşımıza tekrardan Unreal'ın bize hazır olarak verdiği robot adam geldi. Fakat bu abimiz bize yetersiz kalıyor şu anda. Çünkü bu abimizin bir silah tutmasını istiyorum. Bu sebeple de yine Epic Games'in bedava olarak bizlere sunduğu Animation Starter Pack'i yoinkledim.
Hıps.
Bu yoinklediğimiz animasyon paketinin içindeki bu karakter aslında tam olarak ihtiyacımız olan animasyonlara sahip. Fakat bunları yaparken benim aklıma bir şey geldi. Birçoğunuz Egoist Pati'yi yani Mehmet Burak Şentürk'ü tanıyordur.
Evet, evet.
Bundan birkaç ay önce kendisine özel bir oyun yapacaktık.
Kızıl Pati.
Ana karakterin o olacağı bir oyun. Hatta az buçuk modelini bile yaptık. Tamam, yüzde yüz benzememiş olabilir, katılıyorum. Ama en azından andırıyordu.
Fortnite'da böyle bir karakter yok mu lan? Fort, vallahi Fortnite'da böyle bir karakter yok mu? <laughs> Değil mi?
Vücudunu bu hale getirdikten sonra surat olarak da kendisinin de banner olarak kullandığı bir çizimini kullandık. O çizimdeki suratını alıp texture olarak açtık ve kendi suratına yerleştirdik. Ve voila! Karşınızda bizim versiyonumuzda Mehmet Burak Şentürk. Tahmin edeyim aradaki yedi farkı değil bir farkı bile bulamıyorsunuz değil mi?
Bulamaz kimse.
Evet, çünkü biz yaparsak iyi yaparız bebeğim. Peki şimdi ana konuya gelelim. Bütün bunları neden anlattım? Çünkü o bahsettiğim oyun patates oldu. E peki niye anlattım derseniz de o oyun için yazdığım karakteri burada kullanma kararı aldım. Çünkü zaten yapmak istediğim şeylerin hepsini yaptım.
Uuu, hadi bakalım.
Gelin görelim hep beraber.
Bolu'yu nereden edinebiliyoruz?
İçte mi abi?
Gördüğünüz gibi yapmak istediğim her şeyi zaten önceden yaptım. O sebeple bu karakteri kullanma kararı aldım. Mehmet abi hakkını helal et. Oyunu yaparken en çok sıkıntı çekebileceğim yere geldik. O da level design.
Abi Bolu yüklenmemiş. Şu an ben iç içe bakıyorum. Bolu yok abi. Ayıp değil midir? Ayıp değil midir? Yani belki ben şimdi deneyecektim, görecektim Bolu oyununu. Ya bir tane Kütahya yapan var. Her yer Türk bayrağı. Ortada da benim fotoğrafım var. Al işte. E yok işte.
Çünkü ben hayatımda sadece bir kez Bolu'ya gittim, o da bir günlüktü. O sebeple tam olarak nasıl bir yer olduğunu hatırlamak için Google'a Bolu yazdım ve görsellere baktım ve...
Bakalım Mehmet'im.
N- nasıl?
Yine aynı yere geldik yavrum. <laughs> Hep aynı yere geliyoruz.
Aa, kuzey ışıkları mı? O- Okey, yapalım. İyi de bunu sonra yetiştiremem ki.
Allah aşkına bir kebap simülasyon.
Aha!
otuz dolar verildi mi şu an?
Aa, e- evet, evet. Ee, haritamız
Bir şey söyleyeceğim yalnız, bir saniye, harbi güzel gözüküyor harita.
ha- hazır arkadaşlar.
Harita harbi iyi duruyor lan.
Karşınızda tüm çıplaklığı ve tüm gerçekliğiyle Bolu.
Allah belanı versin ki harita güzel gözüküyor. Bak şaka yapmıyorum. Belki gene hani sinirlenilecek bana ama güzel duruyor ha. Ben beğendim.
Hem de aşırı tatlı bir Bolu. Şimdi bir şeyleri değiştirmeye başlayalım o halde.
Ödemiş. Ödemiş otuz dolar.
Farkındaysanız her ne kadar karın üstünde gitsek de garip bir taş sesi çıkıyor biz yürüdükçe. Öncelikle bunu kar yapalım.
A few minutes later.
İşte şimdi daha iyi. Şimdi ise oyuna bir hayvan kodlamak istiyorum.
Ama tişörtle geziyor değil mi?
Bize saldıracak ve bizim de onu öldürebileceğimiz bir hayvan. Ve sanırsam böyle bir doğaya nasıl bir hayvanın gideceğini biliyoruz. Hepinizin aklındaki o hayvanı yapacağız. Tabii ki bir hipopotam yapacağız. Bir hipopotam yapmak için önce modelleri ve animasyonları
Benim şerefsizim benim aklıma gelmişti ha.
lazım. Ki ben de alıp bu animasyonları birleştirip güzel bir yapay zeka yapayım.
Şerefsizim hipopotam benim aklıma gelmişti. Ama ama hipopotamlar karpuz ya karpuz yedikleri için
Bunun için de zamanında bedavadan Epic Games'ten aldığım bir aset buldum.
sen karpuz olsan hoşuna gider mesela yersin.
Bir hipopotam aseti. Gördüğünüz üzere zibilyon tane hipopotam animasyonu mevcut içinde. Ve tabii ki <laughs> tabii ki yoinkledim.
Abi çok iyi.
Öyle bir model olarak acaba animasyonu mevcut
Bir dakika, bu yürüyüş değil mi şimdi? Bu yürüyüşü koymuyor abi bak.
içinde. Ve tabii ki <laughs> tabii ki yoinkledim.
Aşk o hipopotam olarak yürüyebilirdi.
Öyle bir model olarak acaba sahneye nasıl uyuyor diye bir görmek istedim ve gerçekten mükemmel. Şimdi bunu kodlaması kaldı. Önce hipopotama özel yeni bir karakter klası açtım. Hemen ardından da karakterin modeli olarak hipopotamın modelini koydum. Ardından hipopotamımız için yeni bir animasyon blueprint'i oluşturdum. Ve hemen denemek için hipopotamımıza bir idle animasyonu bağladım. Ve evet, çalışıyor.
Yürüsün. Yürüsün.
Önce hipopotamın alanına girdiğimizde bizi takip etmesi ve bize doğru gelmesi için bir kod yazdım. Hemen ardından da yanımıza geldiğinde bize saldırması için bir şey yazdım. Ve saldırdıktan sonra eğer biz ondan uzaklaşırsak tekrardan bizi kovalıyor ve tekrardan ısırmaya çalışıyor. Şu anda ekranda gördüğünüz ise son versiyon. Gördüğünüz gibi hipopotamları vurabiliyoruz, kendilerinden kan çıkıyor.
Bu ölmesin.
Onlar bize saldırabiliyor ve yine bize saldırdıklarında kan çıkıyor. Onlara vurduğumuzda bir animasyonla reaksiyon gösteriyorlar ve canları bitince de ölüyorlar.
Ama ölmesinler.
Ana düşmanlarımız olan hipopotamları da yaptığımıza göre şimdi level'a bir cami koymanın tam da vakti.
Ama keşke ölmese.
Sonuçta e, Bolu'dayız. Yani hani hani tabii, tabii ki cami olacak. Bir de hemen caminin yanına dua okuyabilmemiz için bir mezarlık yapıyoruz.
Kardeşim Bolu'da hipopotam olur tabii.
Ve karşınızda mükemmel bir mezarlık. İçine girip F'e tıklarsanız da dua okumuş oluyorsunuz.
Okumadı.
Daha sonra bu da bana yeterli gelmedi ve oyuna Türk bayrağı eklemek istedim.
Okuyamadım abi.
Çünkü Türk oyunu. Hemen internetten bir Türk bayrağı P N G'si indirip oyunda da bu bayrağı diktim. Fakat fazla sabit kalıyorlardı ve bir Türk olarak bu benim hiç ama hiç hoşuma gitmedi. O sebeple ben de bir şekilde
Bu arada cami şeye benziyor. Hindistan'daki yerin adı neydi? Taç Mahal.
sallandırdım onları. Hafif ilginç sallanıyor olabilirler ama sonuçta sallanıyorlar. Bitti mi?
Taç Mahal'e çok benziyor tepesi.
Tabii ki bitmedi. Farkındaysanız karakterimizin iki adet silahı var. Bunlardan biri shotgun, diğeri de taramalı tüfek.
Allah bela, etraf çok iyi duruyor bu arada.
Oyunun başında sadece bir silahı olsun ve diğer silahı da yerden toplasın istiyorum karakterimiz.
otuz dolara değmiş biliyor musun? Allah çarptı otuz dolara değmiş.
O sebeple shotgun'ı yere koydum ve karakterimizin de shotgun'ı yerden alabilmesi için önce onu bulması gerekiyor.
Aşırı güzel gözüküyor lan. Etraf güzel gözüküyor.
Aynen şu şekilde.
Ve karşınızda gururla sunarım bir atom başyapıtı Bolu.
Abi Allah aşkına şeyi çek. Şu manzarayı, arka manzarayı çek. Orası çok güzel duruyor.
Gerçekten yoruldum. Ama en azından mükemmel bir şaheser çıktı ortaya. Saat şu anda dört on sekiz ve arkadan ses de geldi, evet.
Ellerine sağlık. Discord'dan bildirim var abi.
O halde görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Bu arada like atın.
Hemen. Hemen. Derhal. Ben şey denedim. Bir indirdim açıkçası. Çünkü Atom'un bir videosu var. Unreal Engine'da hani basit oyun yapmak diye. Kendisi oturmuş Flappy Bird'ı anlat, Bird'ı anlatmış. Ben de dedim ki ya dedim her şeyi hazır dedim. Herhalde dedim Flappy Bird'ü dedim. Hemen dedim yaparım dedim. Yalan olmasın bir on dakika falan ilk aşamada aşırı daralıp kapattım her şeyi. Aşırı daralıp her şeyi kapattım abi. Ama bak her şeyi. Yok yani asla benlik değil. Mesela oyun yapmak hiç mi hiç benlik, <laughs> benlik değil. Ben oynayayım abi. Ben oynayınca ben oynayınca daha iyi olduğumu düşünüyorum. Oynamakta bak gayet iyiyim. Yani ama gerisinde o da, o da tartışılır. Hadi o da birazcık tartışılır diyelim hatta. E, ama yani mümkün değil. Ben hayatta yapamam. Asla yapamam. Oğuzhan Karnat hoş geldin.